Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ermenilerden Azerbaycan Büyükelçiliğine saldırı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Lübnan'daki büyükelçilik binalarına saldırı gerçekleştirildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, elçilik önünde toplanan yaklaşık 50 Ermeninin idari binanın etrafındaki çitleri kırarak binaya boya şişeleri ve patlayıcı attığı belirtildi. Saldırıdan büyükelçilik personeli yara almadan kurtuldu. Olayın güvenlik güçlerine bildirilmesinin ardından kolluk kuvvetleri bölgeye intikal ederken o sırada Ermeni saldırganlar olay yerinden kaçtı. Olayla alakalı soruşturma başlatılırken Lübnan Dışişleri Bakanlığı'na konuyla ilgili nota verildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.